Evet arkadaşlar, Revit Structure eğitimine hoş geldiniz. Ben bu eğitimi Revit iki bin yirmi beş versiyonuyla devam edeceğim. Ama sizler istediğiniz versiyonda devam edebilirsiniz. Yalnız başlangıçta şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Ben Revit iki bin yirmi beş ile devam ettiğimde örnek model olarak burada yapmış olduğum modeli en son paylaştığımda siz o modeli iki bin yirmi dört veya daha düşük versiyonlarla açamayacaksınız. Sadece size vermiş olduğum bazı Revit için biz modelleme yaparken kullandığımız dokümanlar var. Ve bu dokümanlar Family'dir, D W G'dir veya diğer altlıklar. Bunlar daha düşük versiyonlarda gönderiyorum. Yani siz Revit iki bin yirmi iki kullanırken bir kolon family'si veya kiriş family'si içine çekip kullanabilirsiniz. Ama yapmış olduğum Revit modelini kullanamazsınız. Veya siz Revit iki bin yirmi iki ile bir model oluşturdunuz. Bunu Revit iki bin yirmi bir ile açamazsınız. Ama daha üst versiyonlarla açabilirsiniz. Öncelikle bir proje nasıl açılır, açarken nelere dikkat etmeliyiz bunları anlatacağım. Daha sonra da arayüz kısımlarına geçeceğiz. Revit iki bin yirmi beşe iki kere tıklıyorum. Anlatım esnasında bazı kısa yollar kullanacağım. Tabii bunları sözlü olarak ben genelde söylüyorum. Ama şöyle bir şey oluyor. Bazen el alışkanlığıyla hızlı bir şekilde basabiliyorum ve söylemeyi unutabiliyorum. O yüzden sağda yukarıda farede görmüş olduğunuz gibi burada beyaz bir ekran çıkıyor ve burada hangi harfe basıyorsam veya ne yapıyorsam takip edebilirsiniz. Örnek veriyorum. İşte Elevation'ın bir kısaltması var. E L. E L'ye bastığımda, E L'ye bastığımda burada da göreceksiniz. Yani bir işlem yaptığımda ya şimdi ne oldu, hangi aşamadayız, nereye bastık gibi bir derdimiz olmayacak. Revit'i açtığımızda ilk başta böyle bir ekran geliyor. Burada model kısmı ve family kısmı var. Bir modeli açıyorsak, yani bir Revit dosyamız var. Bu Revit dosyası üzerinde işlem yapıyorsak burada Open'ı kullanıyoruz. Ama yeni bir model oluşturacaksak, sıfırdan bir şey oluşturacaksak burada New'ü kullanacağız. Hemen bir altında Family kısmı var. Family kısmında da aynı şekilde Open ve New. Bu Family kısmını ayrıca ilerleyen aşamalarda anlatacağım. Bunlar birer objedir. Örnek olarak bir girizgah yaparsak üst kısımda modeller var, alt kısımda da family'ler var. Şimdi örnek veriyorum buradaki masa. Bu masayı biz tipik olarak her tarafta kullanacağız. Dolayısıyla tek bir obje olarak tasarlamışız, koymuşuz. Bu kısımda şu da yapılabilir. Mesela buradaki tabla ve ayaklarını ayrı ayrı modelleyip bunları istediğimiz gibi dört ayağı istediğimiz uzaklıklarda veya işte yüksekliklerde yerleştirip daha sonra üstüne de tablayı yerleştirebiliriz. Yani burada iki tane family yapmamız gerekebilir. Veya Burada bir çelik makasımız var örneğin. Bu çelik makasta tipik kullanılacağı için tek parçada modellemiş. Ama biz bunu ne yapacağız? İstersek tüm bu frame'leri, yani çubukları tek tek modelimizde girebiliriz. Yani hepsini ayrı bir obje, family yapabiliriz. Revit veya B I M nesne tabanlı çalışır. Şey gibi düşünebilirsiniz. Bir Lego aldınız ve bunu birleştirdiğinizde bir makine çıkıyor diyelim. Bu Legoların hepsinin tasarımı, ufak parçaların tasarımı ayrı ayrı yapılıyor. Bunları birleştirdiğinizde ne oluyor? Ortaya bir model çıkıyor. Revit'te böyle düşünebilirsiniz. Her bir parçayı özel tasarlıyorsunuz. İhtiyacınıza göre tasarlıyorsunuz. Daha sonra onları gerekli yerlere koyduğunuzda, birleştirdiğinizde istemiş olduğunuz hedefe ulaşıyorsunuz. İstediğiniz modele ulaşıyorsunuz. Arayüz böyleydi. Template kısmında açarken biz neye dikkat edeceğiz? Şurada New kısmına tıklıyorum. New'e tıkladığımda New Project diye bir ekran açıyor. Şimdi burada iki tane dikkat etmem gereken yer var. Nedir? Template File ve Create New. Şimdi ben burada ne açıyorum, ne oluşturacağım? Bunun içerisinde bir project var alt kısımda, bir de project template var. Project template ile e, project arasındaki fark ne? Project template, örneğin e, AutoCAD'de biz genelde C T B kullanıyoruz. Bu C T B nedir? Layer'larımı, line'larımı, çıktı aldığımda nasıl gözüksün kalınlığı, çizgisi nasıl olsun, aralıklı mı olsun vesaire gibi pek çok ayar yapıyorum ben C T B'de. Bir firmada ve bir projede çalışıyorsunuz. Yani bir firmada çalışıyorsunuz ve o firmanın tipik bazı kuralları var. Çizim kuralları var veya kullandığınız bazı family'ler var. İşte kolon, kiriş veya mimari bazı family'ler var. Bu family'leri hep beraber, yani bu template'in içerisine gömüyorsunuz ve ona istinaden kullanıyorsunuz. Ben şimdi sizinle bir template dosyası paylaştım. İçi neredeyse boş. Bunu birlikte içini dolduracağız. İçerisine nasıl family çekilir, nasıl ayarlanır zamanla. Sonra ileride de, kursun ilerleyen zamanında da template nasıl oluşturulur ona bakacağız. Şimdi hazır altlık olarak bir template veriyorum size. Bu template arasındaki farkları da mesela siz devamlı on katlı bir yapı yapıyorsunuz. Devamlı siz Revit projesinde on kat için level oluşturmak yerine bu template'in içerisine gömüyorsunuz. Bu şirketin hazır şablonu gibi düşünün. Bunun altına çekiyorsunuz ve on katlı direkt geliyor. Örnek olarak göstereceğim. Mesela burada Browse kısmına template seçiyorum burada. Proje değil, altlık seçiyorum yani. Şuna göre altını doldur diyorum. Browse kısmına tıklıyorum. Tıkladığımda burada hazır Revit'in kütüphanesinde bana bir sürü seçenek geliyor. Şimdi ben structure üzerine devam edeceğim ama burada elektrik, mekanik veya mimari de olabilir veya sizin hazırladığınız template de olabilir. Mesela şurada mechanical'ı seçelim. Open diyorum. OK diyorum. Bunu örnek olarak açıyorum. Sonra benim göndermiş olduğumu açacağım. Şimdi ne oldu? Burada mekanik açtığım için mekanikle alakalı buraya gömülen veriler geldi. Nedir bunlar? Sağ tarafta Project Browser var. Burada gördüğünüz üzere mekanikle alakalı bilgiler, ceiling, plumbing gibi bilgilerle beraber bazı dokümanlar geliyor. Veya solda şurada mesela Siz şu an bekleyin. Mesela U N'ye bastığımda, unit kısmını açtığımda burada inç, yani Amerikan sistemiyle bazı ölçülendirmeler yapılıyor ama ben bunu istemiyorum. Ben ne istiyorum? Metrik çalışacağım. Dolayısıyla ben her defasında buraya girip ben bunları tek tek düzeltemem. Pek çok parametre var. O yüzden ben altlığımı doğru bir şekilde başta hazırlarsam ve devamlı onu çekersem artık bundan sonra tüm projelerimde direkt onu kullanabilirim. Şimdi bunu kapatıyorum ve tekrar şuradan new diyorum. Geldim buraya. Şimdi browse kısmını açtım. Burada doküman kısmına geldim. Kütüphanede, kütüphaneye tıklıyorum. Burada template'in içerisine giriyorum. Bunu kopyalıyorum veya sürükleyip de bırakabilirsiniz. Buraya yapıştırıyorum. Tamam. Şimdi ben bu template'i seçiyorum. Open diyorum. Burada en çok hata yapılan şeylerden biri, burada bir template, altlık dosya seçtim. Ama şurada project seçili. Şimdi project template oluşturmadığımız için bazen arkadaşlara uyarmamıza rağmen yine de hata yapılabiliyor. Lütfen buraya dikkat edin. Eğer project template olarak devam ederseniz projenizi koordinasyona sokamazsınız. Diğer projelerle linkleyemezsiniz. Projenizi baştan yapmak zorundasınız. Yani bir ay eğer siz o projeye çalıştıysanız içerisinde o proje maalesef çöp. Proje kısmına geliyorum. Burada burası işaretli olacak. Ben bir proje oluşturuyorum ve template dosyası. Okey. Açıyorum. Template dosyam iki bin on sekiz versiyonuna kadar, yani iki bin on dokuzla ya da iki bin yirmi Revit'le de açabilirsiniz. O yüzden düşük gönderdim. Şimdi ne oldu? Ben mesela taslak olarak iki katlı bir yapı yapacağım. O yüzden ben bu template'imi buna göre düzenlemiştim. Burada kat planlarım geldi. Mekanikle alakalı herhangi bir data yok. Çünkü onları gömmedim içerisine. Tamamen structure'a yönelik datalar var içerisinde. Şimdi mesela U N'ye basıyorum örnek olarak göstermek adına. Burada gördüğünüz üzere santim, milim yani metre cinsinden ben projeme devam ediyorum.